Aylardır sizlere bahsettiğim tek bir tarih vardı, o da Nisan ayıydı. Nisan ayında bazı şeylerin olacağını ve bazı duyuruların geleceğini söylemekteydim. Sonunda geldik çattık Nisan ayına. Ve zaten Nisan ayının başlangıcından beri bazı insanlar bana yazıyorlardı. Ferhat abi bazı duyurular yapılacaktı, ne oldu onlar? Haklıydınız ve işte tamam, şimdi net tarihler geldi. Sony'de, Warner Bros'ta, Disney'de Nisan ayında bizleri coşturacak. Her zaman olduğu gibi sizlere yalan söylemedim, her zaman olduğu gibi sizlere gerçek haberler verdim. Ve bu videoda zaten o haberlerin karşılığı. Aylardır bunlardan bahsettiğim ve sonunda haklı çıktığım için bir like bir de yorumu çok görmezsiniz diye düşünüyorum. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi ben ne diyordum, tekrardan onu bir hatırlatmak istiyorum. Benim kaynaklarımdan gelen haberlere göre Nisan ayında birçok film firması bazı duyurular yapacaktı yeni filmlerine dair. Bunlara Sony, Warner Bros, Disney falan dahil olacaktı. Zamanında çıkan haberler bu şekildeydi. Ve evet arkadaşlar, gerçekten de bu haberler doğru çıktı. Bu haberlerin doğru çıkmasının yanında duyuruların tarihleri bile açıklandı. Hatta tarihlerini bırakın saatine kadar biliyoruz her şeyi. İstiyorsanız yavaştan açıklamaya başlayayım. Disney şirketiyle başlamak istiyorum. Disney şirketi 26 Nisan'da bir panel düzenleyecek ve Disney'in paneli 9.30 ile 12.30 arasında gerçekleşecek. Tabi bunun Türkiye saati falan farklı olacaktır. Bu Türkiye saatini öğrenmek için de benim Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Çünkü 26 Nisan geldiğinde ben sizlerle Türkiye saatini paylaşmış olacağım. Tabi Instagram sayfam üzerinden. O yüzden oraya da bir yönlendirme yapalım, oraya da gidebilirsiniz. Ortaya çıkan söylentilere göre Disney'in bu etkinlikte Elemental animasyona dair bazı fragmanlar yayınlaması bekleniyor. Küçük Deniz Kızı'nın live action'a dair bazı şeyler görebilirmişiz. Ve aynı zamanda bazı yeni duyurular yapılabilirmiş. Mesela Toy Story 5'ten bir şey gösterilebilirlermiş, Frozen 3'ten, belki Zootopia 2'den bir şey gösterilebilirmiş veya söylediğim gibi yeni animasyonlar duyurulabilirmiş. Belki bir Cars 4 görür müyüz diyeceğim ama yok ya, zannetmiyorum. Arabalar 4'ü bu etkinlikte salacaklarını zannetmem. Belki de onun için özel bir etkinlik bile düzenleyebilirler. Şaka tabii ki, öyle bir şey olmaz. Disney'in etkinliği 26 Nisan'daydı aslında ama ondan bir gün önce başka bir etkinlik var. O da Warner Bros. Etkinliği. Açıkçası Disney'den ziyade Warner Bros'un etkinliği benim daha çok ilgimi çekiyor bu sefer. 25 Nisan saat 8.30 ile 12.30 arasında, yine tabii ki de Türkiye saati değil, o civarda Warner Bros'un paneli gerçekleşecek. Ve bu panelde beklediğimiz o kadar çok şey var ki. Öncelikle söylentileri sıralamak istiyorum. Söylentiler arasında The Flash'ın yeni fragmanı var. The Meg 2 yani bir köpek balığı filmi vardı, ondan bir fragman bekleniyor. Bunun yanında Willy Wonka'ya özel bir film çekiyorlardı biliyorsunuz. Başrolünde Timothée Chalamet var. Ondan bir teaser bekleniyor. Aquaman'in ikinci filminden bir fragman bekleniyor. Bunun yanında Dune Part 2'dan da, yani Dune'un ikinci partından da bir fragman bekleniyor. Yani Warner Bros'un etkinliği bol fragmanda geçecek gibi duruyor. O yüzden de zaten en göz alıcı, en ilgi çekici etkinlik Warner Bros'un etkinliği. Tabii biliyorsunuz aylardır söylediğim bir şey vardı. Warner Bros. Bu etkinlikte sürpriz bir film duyuracaklarını söylemişti. Umarım Warner Bros'un duyuracağı sürpriz film Ben 10 olur diyorduk. Umarım olur, yani olacak gibi de duruyor açıkçası. Gitgide Ben 10 filminin söylentileri güçlenmeye devam ediyor. Belki de bu etkinlikte çat diye Ben 10 live action filmi geliyor diyebilirler. Ancak bunun bir Harry Potter filmi olma ihtimali de var, haberiniz olsun. Yani bu etkinlikte iki tane ihtimal gözüküyor.
Ya Ben 10 filmi duyurulacak ya da Harry Potter'ın yeni filmi duyurulacak, haberiniz olsun. Devam edecek olursak Sony'nin bir etkinliği var. O da 24 Nisan'da yapılacak. Ve Sony'nin etkinliğinde beklenen bazı filmler şu şekilde. Kraven'dan bir fragman bekleniyor. Biliyorsunuz zaten 2024 yılında çok yakın bir zamanda Kraven filmi gelecekti. O yüzden Kraven'dan bir fragman bekleniyor. Bu arada Kraven'ın tarihi 2023'te olabilir. Yani ekrana falan yazmışımdır diye umuyorum. Bunun yanında Across the Spider-Verse'e dair bazı şeyler bekleniyor. Spider-Man 4'ün artık resmi olarak duyurulması ve hatta isminin de açıklanması bekleniyor. Bunun yanında mutlaka bir çıkış tarihi falan da vereceklerdir. Aynı zamanda Madame Web ve El Muerto filminden de belki bir teaser veya fragman falan bekleniyor. Tabii tüm bu olanların dışında benim ayrıca bir beklentim daha var. O da Venom'un 3. filmine dair bazı detaylar. Belki çıkış tarihi olur, belki ismi olur, belki Andrew'un filmde olacağının açıklanması olur. O tarzda şeyleri ben bu etkinlikte bekliyorum açıkçası. Son olarak bir de Paramount'un etkinliğinden bahsedelim. Çünkü Paramount'un etkinliği de ilgi çekici duruyor. 27 Nisan'da Paramount'un etkinliği olacak ve bazı yeni Nickelodeon filmleri duyuracakları beklenmekte. Yakın zamanda ortaya Ninja Kaplumbağaların live action bir filmin çıkacağının söylentisi ortaya çıkmıştı. Yönetmen Michael B falan olacak deniyordu. Belki onun duyurusunu bu etkinlikte görebiliriz. Bunun yanında da Transformers Rise of the Beasts'ten yeni bir fragman bekleniyor. Yani 27 Nisan'da Transformers'tan yeni bir fragman gelecek demiş olursak yanılmış olmayız. Muhtemelen gelecek. Bunun yanında Scream 7 yani Çığlık 7 filminin duyurulması, Top Gun filminin üçüncüsünün duyurulması, bir de Ninja Kaplumbağaların animasyon filminden yeni bir fragman bekleniyor. İşte Nisan ayındaki paneller ve duyurulacak olan filmler bu şekildeydi. Muhtemelen arada bahsetmediğim bazı sürpriz duyurular falan da yapılacaktır. Fakat etkinliğin genel taslağı bu şekilde. Aylar önce verdiğim sözü tutmuş oldum arkadaşlar. Bu yüzden de bir teşekkürü hak ettim gibi. Teşekkür etmek için like atıp abone olabilirsiniz. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.